Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Beraber muhabbet edeceğiz. Beraber yolun erkanını, esasını, hakikatini anlamaya çalışacağız, öğrenmeye çalışacağız. Ve öğrendiklerimizde ne yapacağız? Hayatımıza tatbik edeceğiz, uygulayacağız. Ta ki elde ettiğimiz güzellikleri canlarla, dostlarla paylaşalım. Hem insanlık gereği olsun, hem kul hakkı gereği olsun, hem de yol hakkı gereği olsun. Cenab-ı Hak ulu divanda, o sorguda, o görgüde üzerimizde kul hakkı ve yol hakkı olmadan Cennetül Firdevs'te, Havz-ı Kevser'in başında Mürşidimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa, rehberimiz İmam Ali el-Murtaza'nın olduğu o hakikat ceminde bizleri de birer can eylesin sevgili canlar. Hani Şah Hatayi Pirimiz diyor ya, kırklar meydanına vardım, gel beri hey can dediler, izzet ile selam verdim, gir işte meydan dediler diyor ya, bize de nasip olur da bize de inşallah öyle derler. Bize de bir meydan gösterirler, bize de bir yer gösterirler. Biz de orada otururuz. O hakikat ceminde başlayacak ve bitmeyecek olan o güzelliğe biz de şahit oluruz. Biz de o güzelliğin içerisinde bulunuruz. Cenab-ı Hak bu türlü güzellikleri bizlere nasip etsin. Bizleri onlardan ayırmasın sevgili canlar. Yolun erkanını, esasını, hakikatini pirlerden, mürşitlerden, aşık-ı sadıklardan, onların deyişlerinden, nefeslerinden, o deyişlerdeki, nefeslerdeki hakikatlerden yola çıkarak bir şeyler öğrenmeye, eskilerin tabiriyle fehmetmeye, anlamaya çalışıyoruz, anlamaya çalışacağız. Tabii ki muhabbeti ten kulağıyla duyacağız, can kulağıyla dinleyeceğiz ki anlayalım. Dinlemediğimiz zaman anlayabileceğimiz bir şey yok maalesef. Çünkü ten gözü bakar, can gözü görür, ten kulağı duyar, can kulağı da dinler. Elbette ki ten gözü de lazımdır. Elbette ki ten kulağı da lazımdır. Ama ondan daha önemlisi elbette ki can gözü, elbette ki can kulağı da lazımdır. Cenab-ı Hak can gözüyle görmeyi, can kulağıyla dinlemeyi bizlere nasip etsin.
Harabi Baba'nın kapısına varacağız, onun gönlüne mihman olacağız, misafir olacağız. O bir nefeste bizi tarif edecek. Yani insanı tarif edecek. Olması gereken insanı tarif edecek. İnsanı kamili tarif edecek. Biz de can kulağıyla dinleyeceğiz, bakalım ne yapıyor. Ama sevgili canlar, bu nefesi izah ederken, daha doğrusu hani açıklamayı düşünürken, önce işte dedim ki kendi içimden aklımın yettiği kadar, elimden geldiği kadar ben bunun açıklamasını yapayım. Çünkü bizim yolumuzu bilmeyen, bilmek istemeyen, hatta ve hatta bildiği halde bilmemezlikten gelen bir kısım insanlar olabilir. Acaba onlara hani bu nefesteki hakikatler, acaba onlar dinlediklerinde yanlış anlamasınlar diye, bu yanlış anladıklarından dolayı da bizi de yanlış tarif etmesinler diye, yanlış tanımlamasınlar diye açıklama ihtiyacı elbette ki. Yani dedim elimizden geldiği kadar o nefesin manasına uygun açıklamalarda bulunmak gerekir. Sonra da içimden dedim ki ya biz niye illa kendimizi başkalarına anlatmak şeyinde hani ihtiyacı hissediyoruz ki? Anlamıyorsa anlamasın ya. Biz anlıyoruz ya. Bir yeter bize, yol bizim yolumuz zaten. İsteyen rızasıyla bu yola talip olur, isteyen de olmaz. Kimsenin kimseye zorla bir şey dayatması söz konusu değil ki. Hani içimden düşündüm ya şunu, sonra da dedim ki yani ne anlatacağım, anlatmayayım dedim yani. Biz deyişimizi, biz nefesimizi söyleyelim. Ne anlıyorlarsa onu anlasınlar. Anlamıyorlarsa da anlamasınlar. Yanlış tarif ediyorlarsa yanlış tarif etsinler. Ha, bu dünyada hesabımızı, derdimizi çözemezsek, Ulu Divan'da elbet, elbet hesabımızı, derdimizi çözeceğiz. Onun için ben şöyle bir şey yapacağım. Pek yapmadığım bir şey ama bu sefer bu nefesin hani tamlamalarının sadece böyle Türkçe açıklamalarını söylemeye çalışacağım ama oradaki manayı anlatmayacağım. Dediğim gibi anlatmama sebebim de bu. Niye biz illa kendimizi birilerine anlatmak mecburiyetindeyiz? Anlatmıyorum. Nasıl anlıyorlarsa, nasıl anlamak istiyorlarsa öyle anlasınlar. Anlamak istemiyorlarsa da anlamasınlar. Zaten biz kendi kendimize bu muhabbet kendi muhabbetimiz zaten. Hani Genç Abdal Pirimiz söylüyor ya, muhabbet kapısı açıldı bize, bizim pirler ile ülfetimiz var. Kalleşler gelmesin meclisimize, bizim erenlerle sohbetimiz var. Gelmesinler baba. Gelmesinler. Herkes kendi yerinde otursun. Herkesin yolu kendisine güzel olsun. Herkes kendi yolunda yürüsün, başkasının yoluna da karışmasın.
Şimdi diyor ki Harabi Baba, Kaf u nun hitabı izhar olmadan biz bu kainatın ibtidasıyız. Kimseler vasıl-ı didar olmadan biz Kab-ı Kavseyn'in ev ednasıyız. Yok iken Adem'le Havva âlemde, Hak ile hak idik sırrı müphemde, bir gececik mihman olduk Meryem'de. Hazreti İsa'nın öz babasıyız. Küntü Kenzullah'ın olduk agahı, Ayne'l-yakın gördük Cemalullah'ı. Ey hoca bizdedir sırrı ilahi, biz Hacı Bektaş'ın fukarasıyız. Bize peder dedi İsa Mesih'a, Rabbi erini çağırdı Musa. Lem terani diyen biz idik sana, biz Tur-u Sina'nın tecellasıyız. Ey zahid aşnamız inna fetahna, Harabi kemteri serseri sanma, bir kılı kırk yaran kamiliz amma, Pir Balım Sultan'ın budalasıyız. Bunun buradaki tamlamaların aşağı yukarı Türkçe karşılıklarını söylemeye çalışacağım ben. Geriye kalanları şey yapmayacağım, manasını anlatmayacağım, haberiniz olsun. Diyor ki Kaf u nun hitabı izhar olmadan. Ne demek şimdi bu? İki tane harften bahsediyor. Kef harfinden ve nun harfinden bahsediyor. Arap alfabesindeki harfler bunlar. Ne demek peki bu Kaf u nun hitabı izhar olmadan? Kef ve nun harfleri arada bir V harfi, vav dedikleri. Bu harf olunca bu kelimenin anlamı kün. Ne demek bu? Ol. O zaman ol emri diyor, ol hitabı daha diyor izhar olmadan, açığa çıkmadan, ortaya çıkmadan. Hani dertli diyor ya, bir kün emri ile halk oldu dünya, bu kadar mevcudat, bu kadar eşya, varlığın bahşetti Cenab-ı Mevla, vücudu Adem'e girenlerdeniz. İşte o kün emri. Daha diyor ortaya çıkmadan biz bu kainatın iptidasıyız, başlangıcıyız diyor biz. Tarif ediyor. Bir topluluğu tarif ediyor. Artık kim buna dahil oluyor, kim buna dahil olmuyor, keyfinin bileceği bir iştir. Ama böyle bir tarifte bulunuyor. Sonra diyor ki, kimseler vasıl-ı didar olmadan biz Kab-ı Kavseyn'in ev ednasıyız.
Ne demek şimdi bu? Kimseler diyor daha sevgiliye, didara ulaşmadan, ona ermeden, ona erişmeden biz o sevgiliye bir yayın iki ucu kadar diyor yaklaştık. Hani öylesine bir yaklaşma şeyimiz oldu bizim. Kab-ı Kavseyn bir yayın iki ucu demek. Bu arada buraya hani bunu söylerken ben bu nefesi bir işte sanatçıdan şey yapmıştım, dinlemiştim. İsmini söylemeyeceğim tabii kendisinin. Niye söylemeyeceğimi sözün sonunda zaten şey yaparsınız. Şimdi kendisi söylüyor bunu, söylerken diyor ki işte kafinin hitabı izhar olmadan, onu da hani biraz yanlış söyledi ama biz bu kainatın iptidasıyız. Sonra da diyor ki kimseler vasıl-ı didar olmadan biz Kabe-i Kavseyn'in ev ednasıyız diyor. Halbuki orada Kabe-i Kavseyn dememesi lazım. Kab-ı Kavseyn, Kabe-i Kavseyn, Kabe'nin iki ucu demek. Halbuki o kelime öyle değil. Kab-ı Kavseyn. Bunu niye söylüyorum? Biz bu nefesleri bazen söylerken hatayla, yani yanlışlıkla, kasıt filan olduğunu kesinlikle tabii şey yapmıyorum, düşünmüyorum asla. Ama hani şey yaparken, hani o nefesleri söylerken bu nefeslerin, o kelimelerin anlamlarını eğer biz hani yanlış anlamadan dolayı farklı şekilde söylersek tamamen anlam bütünlüğü, mana tamamen ortadan kalkıyor. Mesela Derviş Muhammed'in Dua Zimamında bizi dergahından mahrum eyleme diye cemlerimizde de hep söylediğimiz niyaz yerine, Gülbank yerine söylediğimiz bir tane dua zimam var. Onun sonunda mesela ne diyor işte? Derviş Muhammed'im didarım haktır, taki naki askeri er-Rahmanımdır. Severiz Mehdi'yi niyazım vardır, bizi dergahından mahrum eyleme. Bakın, taki naki askeri er-Rahmanımdır diyor. Dikkat edin dinlerken böyle diyen çok insan hani söylerken bu dua zimamı çok şeyler göreceksiniz, sanatçılar göreceksiniz. Halbuki taki naki askeri hem rehnumamdır demesi lazım. Rehnuma yol gösterici demek. Ama o Er-Rahmanımdır deyince bunun anlamı şöyle oluyor. Taki naki askeri benim Rahmanımdır. Böyle hiç anlamı hani oradaki nefesteki anlamının tamamen farklı bir anlam ortaya çıkmış oluyor. Veya hepimizin memnuniyetle, severek, aşkla dinlediğimiz bir dua zimam var. Virani Baba'nın mesela.
Orada <clears throat> gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına, du cihanın rehnuması şiir-i yezdan aşkına. Du cihan iki cihan demek, rehnuma yol gösterici demek. Du cihanın rehnuması, dikkat edin sonra ne diyor bak. Şiir-i Yezdan. Şiir-i Yezdan, bunu Farsça bir tamlama bu. Yezdan Cenab-ı Hakk'ın ismi, öyle tarif ediliyor. Şir de süt demek. Bizim Kürtçe'de de öyle. Şir de süt demek. Şimdi sen dersen ki du cihanın rehnuması şiir-i Yezdan aşkına dersen eğer, o zaman şöyle diyorsun. İki cihanın yol göstericisi Allah'ın sütü aşkına. <laughs> Yani çok şey oluyor, çok garip oluyor. Halbuki ne demek lazım orada? Şehri Yezdan demek lazım. Ne o? Aslan. Farsça, bizim Kürtçe şer. Bak şer değil. Ş, E, R, Ş. Sanki böyle arada bu bir I harfi varmış gibi. Telaffuza da dikkat etmek lazım. Şehri Yezdan. Böyle demek lazım. Ama maalesef ve maalesef dinleyelim bakalım bu Duvaz İmam'ı. Kaç kişi şiiri Yezdan diyor? Kaç kişi şehri Yezdan diyor? Sonra ikinci kıtada da devam ediyor mesela. Diyor ki İmam Zeynel Abidin'in abına umdunusa, arayıp kendi özünde Bakır'ı buldunusa, ceddin evladı Muhammed Cafer'i bildin ise, rame gel ol Şah-ı Merdan Ali İmran aşkına diyor. Ne diyor? İmam Zeynel Abidin'in abına umdun usa. Ummak bir şeyi dilemek, istemek demek. Halbuki orada şöyle demesi gerekir. İmam Zeynel Abidin'in abına yumdun usa, yani onun suyuyla yıkandıysan, bedenini, kalbini, gözünü, kulağını İmam Zeynel Abidin'in suyuyla yıkadıysan, yuduysan, temizlediysen. Ama öyle demiyor, umdun usa diyor. Böyle olunca da tabii tamamen mana değişiyor. Onun için şey yapmak lazım. Bu özellikle nefesleri, deyişlerde çok böyle olmuyor da ama nefeslerde bu türlü durumlar oluyor. Bunlara şey yapmak lazım, dikkat etmek lazım. Zaten yolumuzu, erkanımızı bunlar anlatıyorlar. Onları da doğru telaffuz etmek, doğru isimlendirmek gerekir. Kabe-i Kavseyn değil, Kab-ı Kavseyn. Bir yayın iki ucu, bu bir ölçü birimi. Hani yaklaşabildiğimiz kadar yaklaştık. Kimseler vasıl-ı didar olmadan biz Kab-ı Kavseyn'in ev ednasıyız.
Sonra devam ediyor. Yok iken Adem'le Havva âlemde, daha böyle onlar dünyaya, cihana gelmemişken biz neydik peki? Tarif ediyor yine. O biz dediği topluluk kimse neyse yani. Biz neydik? Hak ile hak idik sırrı müphemde. Aslında önceki tarzımız olsaydı bunun ne anlama geldiğini, yolda karşılığının ne olduğunu dilimizin döndüğü kadar ifade ederdik ama dediğim gibi ben etmeyeceğim. Sonra devam ediyor. Bir gececik mihman olduk Meryem'de, Hazreti İsa'nın öz babasıyız diyor. Hah, nasıl anlıyorsan anla artık bunu sen. Sonra devam ediyor. Küntü kenzullah'ın olduk agahı, aynel yakin gördük cemalullah'ı. Ey hoca bizdedir sırrı ilahi. Biz Hacı Bektaş'ın fukarasıyız. Küntü kenzullah, Allah'ın gizli sırlı hazinelerinin biz agahı olduk. Yani o hazineler evet aleme sır olabilir de bize açık oldu. Ne demek bu? Onun ne demek olduğunu söylemiyorum. Söylemeyeceğim. Sonra diyor ki aynel yakin gördük cemalullah'ı. Bu gözümüzle gördük cemalullah'ı. Nasıl mümkün olabiliyor bu? Onun izahı o bize ait olan bir şey. Nasıl anlıyorsan veya nasıl anlamıyorsan öyle anlama. Veya nasıl anlıyorsan da öyle anla. Mesele değil. Sonra devam ediyor. Bize peder dedi İsa Mesih'a, Rabbi erini çağırdı Musa, lem terani diyen biz idik sana. Biz Tur-u Sina'nın tecellasıyız. İsa bize peder dedi, bize baba dedi. Biz kimsek? Bize peder, bize baba dedi. Sonra Musa dedi ki ben seni görmek istiyorum Rabbim dedi. Kur'an'daki ayetin anlamını söylüyor. Ben seni görmek istiyorum dedi. Sonra diyor ki Rabbi erini çağırdı Musa. Ya Rabbi ben seni göreyim. Sonra da bak ne diyor Harabi Baba. Lem terani diyen biz idik sana diyor. Hayır, sen bizi göremezsin bu keyfiyetinle. Sen bizi göremezsin. Biz Tur-u Sina'nın tecellasıyız. Biz o Tur Dağı'nın tecellasıyız. Bu Kur'an-ı Kerim'deki hani Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'ı görmek istiyor. O da işte Tur Dağı'nda şuraya bak diyor. Cenab-ı Hakk'ın nuru tecelli edince Hazreti Musa o nurun dehşetinden bayılıyor ve göremiyor zaten. Lem terani, göremezsin.
Sonra Zahida diyor, karşısındaki muhataba diyor ki Zahida aşinamız inne fetehna. Fetih suresinin ilk ayetindeki ilk kısmı söylüyor. Şüphesiz ki bu fetih diye başlayan o şeyi söylüyor, o ayeti söylüyor. Harabi kemteri serseri sanma. Sen biz bu lafları söylüyoruz da sen bir ulan bu adam bu lafları nasıl söylüyor? Bunlar ne manaya gelir? Vay zındıklar, vay işte kafirler, vay dinsizler, bilmem ne bilmem ne. Oo. Hani diyorlar ya ne kadar güzel bir söz bu. Beyni olmayanların keşke ağzı da olmasa da biz de bu lafı güzaftan kılu kalden kurtulsak. Neyse. Bir kılı kırk yaran kamiliz ama Pir Balım Sultan'ın budalasıyız. Kendi kendimizi böyle tarif ediyoruz. Sen etmiyorsan etme, anlamıyorsan anlama, kabul etmiyorsan kabul etme. Sana ne ya? Söz bizim, hesap bizim. Sana ne? Niyazi Mısri diyor ya, bu cihanda hani kim kimi anlar, kim kimi anlamaz. İşte diyor ki, madeni hakta ehli irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahri bi payan olan anlar bizi. Bu fena gülşenine bülbül olanlar anlamaz. Vecihi baki ismine hayran olan anlar bizi. Dünya ve ukbayı tamirden geçmişiz. Yıkılıp her taraftan viran olan anlar bizi. Biz şol abdallarız, bıraktık eynimizden şalımız. Soyunup varlığından üryan olan anlar bizi. Lütfu kahrı şeyi vahid bilmeyen azap çeker. Ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözünü duyma insan gerek. Sanmanız bu cihanda hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın, umman olan anlar bizi. Koyup halkı lamekan ilinde menzil tutalı, Mısriya, şol canlara, canan olan anlar bizi. Anlamayanların da yolları, bahtları, uğurları açık olsun. Allah eyvallah.